Hakkari Milletvekili Mazhar Müfit Bey'in sözlerine göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Efendiler, Avrupa denilen bu garip muamma eğer bizi hayat hakkından mahrum etmek istiyorsa, eğer istiklalimizi bize vermemek istiyorsa, bizi imha etmek istiyorsa aldanıyor. Bunu yapamayacaktır ve bunları tasdik edecektir efendim. Edemezse bu büyük millet onlara zorla tasdik ettirecektir. Efendiler, 1. İnönü Zaferi'nde Mustafa Kemal Paşa kabri pür nur olsun büyük vatanperver Namık Kemal'in yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini mısrasını bulunur kurtaracak bahtı kara maderine çevirmişti. İşte efendiler, hançerini vatanın kalbine saplamak isteyen o düşmanın kafasına hançeri saplayan bulundu. Efendiler, bunu yapan İslam ordusudur. O vatan kalbi bugün bahtı kara değildir. Çünkü hayat hakkını ve istiklalini İnönü Meydan Muharebesi'nde ispat etmiştir. Bundan dolayı bendeniz bu mısrayı bulundu kurtaran bahtı beyaz maderiniye çeviriyor Mazhar Müfit Bey. A. Türk halkının bağımsızlığa olan inancı vurgulanmıştır. B. İnönü Savaşı Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır, ispat etmiştir diyor. C. Ulusal egemenlik yolunda atılacak adımlara değinilmiştir. Şimdi bu demokrasiyle alakalıdır ya da cumhuriyetle. Dolayısıyla paragrafın tamamına baktığınızda böyle bir durum söz konusu değil. Doğru cevabımız C şıkkıdır. D. Namık Kemal vatanseverlik duygusuyla hareket etmiştir. Vatanperver Namık Kemal diyor. Dolayısıyla ulusal egemenlik cevabı doğru cevabımızdır. Buna göre Mustafa Kemal'le ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Birinci İnönü Savaşı'nda Yunanlıların yenildikleri haberi Ankara'ya ulaştığı zaman Mustafa Kemal Paşa meclis adına Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'ya şu tebrik telgrafını göndermiştir. İnönü Savaşı'nda Batı Cephesi kıtalarının uğurlu ve ezici komutanınız altında gösterdikleri kesin faaliyetten dolayı şahsınıza ve kahraman ordumuzun bütün komutanlarıyla subay ve erlerine Büyük Millet Meclisi'nin kalpten tebriklerini iletirim. Bu başarının mukaddes topraklarımızı düşman istilasından büsbütün kurtaracak olan kesin zaferin hayırlı bir başlangıcı olmasını Tanrı'dan diler ve bu tebriklerin bütün er ve subaylara ulaştırılmasını rica ederim. 1. Elde edilen başarıyı kutlamıştır.
Şurada Millet Meclisi'ni kalpten tebrik ederim. Mecliste fikir birliğini sağlamıştır. Şimdi burada mecliste fikir birliğine dair ya da ona dair bir cümlemiz yok. Dolayısıyla eledik. 3. Yeni zaferlerin olacağına inanmıştır. Kesin zaferin diler tebriklerin bütün er ve subaylara, yani sonuçtan gayet emin. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. Verilenlerden hangileri savaşın uluslararası alandaki sonuçları arasındadır? Birinci İnönü Savaşı'nda elde edilen başarı ulusal ve uluslararası alanda önemli sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Bu sonuçların bazıları aşağıda verilmiştir. 1. Düzenli ordu ilk sınavında başarılı olmuş ve ordu kişiliğini kazanmıştır. İç yapıyla ilgilidir. Zafer, meclis hükümetinin otoritesini güçlendirmiş ve Türk halkına büyük moral ve ümit aşılamıştır. Bu da yine iç durumla ilgili. 3. Sovyet Rusya'nın meclis hükümetine yaklaşımı daha yapıcı hale gelmiştir. Dolayısıyla da uluslararası alanda olduğunu düşünebilirim. 3'ü aldım. 4. İtilaf devletleri Sevr'i kabul ettirebilmek için şartları yumuşatmayı ve bunun için de Londra'da bir konferans toplamayı kararlaştırmışlardır. Şimdi bu da uluslararası bir sonuçtur. Dolayısıyla da doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu metinde İstiklal Marşı ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Anadolu'nun düşman işgali altında olduğu bir dönemde halkın heyecanını kaybetmesini engellemek ve vatan ve millet sevgisini canlı tutmak için bir marş yazılması fikri Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa tarafından ortaya atılmıştır. Diğer milletlerin milli marşlarının olduğu ve Türk milletinin de bir marşının olması gerektiği düşüncesiyle ödüllü bir yarışma düzenlenmiştir. Milli marş için yarışma açılması kararı ve yarışmanın şartları 18 Eylül 1920'de kabul edildi. 21 Aralık 1921 tarihine kadar Maarif Vekaletine, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na 724 şiir gönderilmiştir. Ancak bunlar arasında milli marş olmaya uygun bir şiir bulunamamıştır. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver, Milli Marş olacak şiiri Burdur Milletvekili Mehmet Akif Ersoy'dan beklediğini açıklamıştır. Mehmet Akif Ersoy yarışma için konulan 500 lira ödül nedeniyle yarışmaya katılmayacağını ifade edince kendisine ödülün kaldırılabileceği bildirilmiştir. Bu gelişme üzerine Mehmet Akif Ersoy'un kaleme aldığı eser meclis tarafından 12 Mart 1921'de onaylanarak Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Hangisinin cevabı yoktur?
İstiklal Marşı yazma düşüncesi nasıl ortaya çıkmıştır? Canlı tutmak amacıyla diyor. Dolayısıyla da heyecanını kaybetmesin. Eledim. İstiklal Marşı milli mücadeleye nasıl bir katkı sağlamıştır? Şimdi evet, amaç söyleniyor ama nasıl bir katkı sağladığı noktasında bir cevap yok. Dolayısıyla da doğru cevabımız B şıkkıdır. Buna göre Londra Konferansı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Londra Konferansı'nda Meclis Hükümeti'ni Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey ve heyeti temsil ederken Osmanlı hükümetini ise Sadrazam Tevfik Paşa ve heyeti temsil etti. Konferansta yapılan müzakereler sırasında İtilaf Devletleri, Sevr Antlaşması'nın esasına dokunmadan bazı ufak tefek değişiklikler yaptıkları metni iki tarafı birbirine düşürmek için heyetlere sunup görüşlerini sormuşlardır. Türk milleti adına Osmanlı hükümeti heyetine söz verildiğinde heyet başkanı Tevfik Paşa konuşma hakkını kullanmayarak söz milletimin asıl temsilcilerine aittir. Bundan dolayı Anadolu heyetine söz verilmesini rica ederim diyerek bir jest yapmıştır. A. 1. İnönü Savaşı'ndan sonra toplandı. Evet, bu doğrudur ama paragrafın geneline baktığımızda böyle bir yanıta ulaşamıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu bilgiden hareketle Kuvayi Milliye ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? İzmir ve çevresinde başlayan işgaller karşısında bölge halkı bir yandan müdafaa hukuk cemiyetleri, bir yandan da Kuvayi Milliye etrafında toplanarak direnişe başladı. Batı Anadolu Kuvayi Milliye Birlikleri düşmana karşı cesurca karşı koydu. Kuvayi Milliye Birliklerine eli silah tutan her yaştan insan katılabiliyordu. Bu birliklere bazı yerlerde subaylar, bazı yerlerde Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe, Gökçen Efe gibi yerel kahramanlar önderlik yapıyordu. Büyük fedakarlıklarına karşın düzenli Yunan kuvvetleri karşısında yetersiz kaldılar. Bu süreçte Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı Ali Fuat Paşa'nın Gediz'deki Yunan kuvvetlerine yönelik taarruzu da başarısızlıkla sonuçlanınca köklü bir çalışmayla düzenli bir ordunun kurulması düşmanın yurttan atılması için bir zorunluluk haline geldi. 1. Emir komuta zincirine uymamışlardır. Buna dair herhangi bir şey yok. 2. İşgallerin ardından harekete geçilmiştir. Kesinlikle hemen Kuvayi Milliye ve cemiyetler etrafında birleşilmiş. Bölgesel olarak çalışmalar yürütülmüştür. Baktığınızda İzmir ve çevresinde başlayan işgallere yönelik bir araya gelme söz konusu. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.
Verilen metinle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Mustafa Kemal çetelerle bir zafer kazanma ihtimalinin olmadığını biliyordu. Bir Batı Cephesi komutanlığı kurarak bütün silahlı kuvvetleri onun emrine vermek için harekete geçti. Önce orduyu kurmalı, sonra memleketi kurtarmalıydı. Meclisteki milletvekilleri hatta en yakın arkadaşları bu meselede ona karşı cephe aldılar. Bu şartlar altında millet yeni bir seferberliği kabul edebilir mi? Eğer çeteler kalkarsa büsbütün kuvvetsiz kalırlardı. Mustafa Kemal ise çok yakınlarıyla üç fikirde birleşti. Kuvvet olarak yalnız ordu kalmalıdır. Halktan yalnız vergi alınmalı. Ölüm hükümlerini yalnız mahkemeler vermelidir. Falih Rıfkı Atay. Mustafa Kemal düzenli ordunun gerekliliğini vurgulamıştır. Ordu kurmalı diyor, aldık. Kuvayi Milliye birliklerinin kalıcı zaferler kazanamayacağı düşünülmüştür ki ihtimalinin olmadığını biliyordu diyor. Aldık. 3. Düzenli orduya karşı muhalif olan milletvekilleri olmuştur. Cephe aldılar diyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu anlatıma göre aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Kütahya Eskişehir muharebelerinde alınan yenilginin ardından Yunanlılar Türk ordusunun işinin bittiğini, geriye kalan enkazın tamamen yok edilmesinin uzun sürmeyeceğini zannediyorlardı. Yunan kralı gerçek durumu ancak 29 Temmuz'da Kütahya'da yapılan toplantıda öğrendi. General Populos, Türkler yok edilmemiştir. Yalnız kayıpları çoktur. Amacın elde edilmesi için Ankara ve Kızılırmak'a kadar ilerlemek lazımdır. Türkler Eskişehir'den çekildikten sonra barış istemediler diyerek gerçeği anlattı. Birçok Yunan generali Türk ordusunun bozularak kaçtığını düşünürlerken Prens Andreas Türklerin düzenli bir şekilde çekildiklerini belirtiyordu. Ergün Aybars, Türkiye Cumhuriyeti Tarihi 1. A. Batı cephesinde alınan ilk ve tek yenilgi Kütahya Eskişehir muharebeleridir. Bu bilgi doğrudur fakat paragrafın hiçbir noktasında söylenmemiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçları ile ilgili verilen bilgilerden hareketle yorumlarından hangilerine ulaşılamaz? İkinci İnönü Savaşı'nda her iki tarafta çok sayıda can kaybı verdi. Ama Türk kayıplarının çoğu yakılan yıkılan köyler ve kasabalarda görüldü. Buna karşın kazanılan zafer yurt çapında büyük sevinç yarattı. İstanbul'da da zaferi kutlamak için toplantılar düzenlendi. Şehitler için mevlidler okutuldu. 15 Nisan'da Ayasofya Camisi'nde okutulan mevlidde Veliaht Abdülmecit ile Şeyhülislam Nuri Efendi de katıldı. Ayrıca savaşta zarar görenler için yardım kampanyası başlatıldı.
İnönü zaferiyle doğan ulusal sevinç Ankara ve İstanbul hükümetleri arasında bir yakınlaşmaya zemin hazırladı. Bunun en önemli yansıması Kuvayi Milliye'ye katılanlar hakkında Damat Ferit hükümeti zamanında açılmış olan davaların durdurulması ve dosyaların kapatılması oldu. Şerafettin Turan, Türk Devrim Tarihi. Hangisine ulaşılamaz diyor sorumuz. 1. Türk ordusuna duyulan güven artmıştır. 2. İstanbul hükümeti milli mücadeleye destek vermiştir. 3. Türk ordusu Yunan ordusuna göre daha fazla can kaybı vermiştir. Her iki tarafta can kaybı verdi diyor. Ulaşamam. İstanbul hükümeti milli mücadeleye destek vermiyor aslında. Sadece şehitler için bir araya gelinmiş, dua edilmek üzere. Artı davalar kapatılmış. Bu kadar. Onun dışında herhangi bir destek söz konusu değil. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Verilen paragrafa göre 1. İnönü Muharebesi ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Sevr Antlaşması ile hasta adam olarak bilinen Türk Devleti 1. İnönü Muharebesi'nde dirilmiştir. Bu zafer içte savaş kaçaklarının sayısını azaltmış, halkın düzenli orduya olan güvenini artırmıştır. Dışta Yunan ordusu ilk yenilgisinin sarsıntısı içindeydi. Avrupa'da Türklerin haklı sesi yer yer yankılar uyandırmış, Sevr Antlaşması'ndaki bazı maddelerin değişebileceğinin mümkün olacağını fısıldayanlar olmuştur. Yusuf Ziya Ortaç. 1. Ulusal ve uluslararası alanda gelişmelere yol açmıştır. Birinci bilgiyi alırız. 2. Türk ordusuna duyulan güven artmıştır. Sevr Antlaşması'nın maddelerinin yumuşatılması gündeme gelmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.